Sizlerle PUBG videosuna devam ediyoruz. Şimdi yeni gelen modlar var arkadaşlar. Bunu kaç kişiniz oynayabiliyor? Şimdi birini çalalım. 1v1 yapak da. Şöyle gir. 1v1 yapalım. Bir az istek attı, kabul et. Bir oynuyor. Kendi çıktı. Şurada gir. Şuradan gene 1v1 yazdık attık. Kimse yazmadı. 1v1. O zaman 2v2 2 yapalım. Şu neymiş? 1v1 kayma söz. Şunu kabul et. 1'e başla dedik. Şimdi giriyoruz. Girdik. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben bu şeyde çok iyi. Ah. Burası yeni şey gelmiş ya, bir de bunun ayrı bir güzelliği var. Neyse. Silahım böyle. Desen yok maalesef. Basamasına 7 saniye.
Team match, let's go.
Şuradan gidelim. Şöyle. Hayır hayır hayır, neredesiniz? Bu adam nerede lan?
Adam şu an beni arıyor kesin. Yoksa 1v1 kim arayacaksa? Ha bak bak burada. Ana dürbünü açmasaydım vuracaktım ya. Şimdi şöyle git. Şöyle şuraya kay. Adam bir ya, ben daha sıfırım. Adam nerede ya? Aha burada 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 adam çok güzel oynuyor.
Reloading!
Benim şuradan gideceğim sanıyor ama ben buradan gidiyorum.
The blue team is in the lead.
Of. M416 ile oynuyor adam. Şuradan gidelim bakayım. Adam ne yapıyorsa doğru düzgün oynasın. İsimlerinizi yoruma yazın. İşte kattıklarıma kalp koyacağım. Nerede bu adam ya? Nerede ya? Yer yarıldı, dibine girdi sanki. Orada bir aynasma gördüğüm gibi. Ben kaç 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 kaç. Neredesin ya?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aha gördüm seni. Oha adam tekledi ya, neyse. Şuradan gidelim sinsice. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor ya? Ya. Şunu şöyle içeriye al. Sen biraz gel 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 biraz. Gelsin ona ben göstereyim ha.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Of ya. 5 kişi de bitiyor adam, 4 oldu ya. Yandık ya. Çok kötü oynuyor.
Bak orada adam, orada geliyor. Geber. Oh, öldürdük onu da. Hemen gidelim gene yerimize. O mistik yer. Şuraya gel. O adam neredeymiş? Oh, son anda gördüm. Son anda gördüm. Bu sefer yerimden çıkmayacağım. Bakalım ne olacak. Uf ya, çok heyecanlandım. Ne olacak ya son şeyde, son şeyde. Ne olacak? Aha orada. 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 Bu adam nerede lan? Şimdi şey yapıyoruz. Aha ya, vurdu ya, neyse. Bitti, hemen arkadaşım çağırdıydı. Beni, ona bakalım bir de. Şimdilik bu kadardı. Bitti.